Sabancı Holding tarafına baktığımız zaman da tabii ki yani Merkez Bankası faizinin beklentinin oluşması, enflasyon verimizin beklenti altı olarak karşımıza çıkması, küresel taraftaki olumlu haber akışları sahol tarafında da yukarı yönlü hareketini yapmasına sebep oldu. Hani iki hareketli ortam arası nispeten de olsa çok açıldığı için hani birazcık daha düzeltmeler burada normal karşılamak gerekiyor ama teknik olarak dikkat edeceğiniz seviyeler 90 çok önemli Sahol'de. 90 seviyesi aşağı yönlü kırıldığı takdirde burada tekrar 87'ye kadar bir hareketlenme olabilir. Ama dediğim gibi 90'dan bir tepki alırsa bu yükseliş trendinin güçlendirme hareketi olarak karşımıza çıkacaktır. Yukarıda direkt 95'e çok dikkat edin. 95 üzerinde yukarı kapatışları biz gördüğümüz takdirde 97.50 ve devamlı şu gap kapatma hareketiyle karşılaşma potansiyelimiz artar diyelim sahol tarafında. Zaten hisse senedinin bu aşağı yönlü hareketini yapmasının sebebi en büyük işte Merkez Bankası faiz indirim sürecinin ötelenmesi, işte onun bozulması, faiz artışını görmemiz, <clears throat> hisse senedindeki yabancı çıkışlarının karşımıza gelmesi ciddi bir geri çekilmeye yol açtı. Fakat aslına baktığımızda tekrardan ana senaryo beklentileri oluşmaya başladığından dolayı da Xbank devamında sizlere daha önceki yayınlarda bahsettiğim gibi hatta Temmuz ayında da dikkat edeceğimiz holdingler tarafa dikkat etmemiz gerektiğini geçen hafta bahsetmiştim. Bunlarla beraber yukarı yönlü hareketlenmeler geldi. Buralarda geri çekilme normaldir. Normal karşılamak lazım. Önemli olan nokta temel beklentinin bozulmadığını görmek olacaktı Ergün Bey. Bunlardan bahsetmek istedim.